Mahsuni şerifim çıksam dağlara, rast gelsem de avcı vurmuş marala. Doldur tüfengini beni yarala. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan beri gel. İsterim yara gide, beri gel oğlan beri gel. Cebimde yok beş para, beri gel canan beri gel. Cebimde yok beş para, beri gel canan beri gel. Tüfengim dolu saçma, beri gel oğlan beri gel. Sevdiğim benden kaçma, beri gel canan beri gel.
Sevdiğim benden kaçma, beri gel canan beri gel. 99 yarem var, beri gel oğlan beri gel. Bir yare de sen açma, beri gel canan beri gel. Bir yare de sen açma, beri gel canan beri.
Yürüyorum. Gecenin buz gibi ayazında yürüyorum. Sımsıcak bir iklim gibi bedenimde sen. Aklımda serseri düşler. Azıcık sitem dolu bir şarkı. Yine seni anlatıyor hep aynı şarkıcı. Yine seninle başlıyor keder dolu anları. Yürüyorum. Sessiz ve tedirgince yürüyorum. Uzasın istiyorum dakikalar bu vakitte. Uzasın yollar seni getirmese de. Uzasın her şey. Sabaha seni bulmamak var. Görmemek gözlerinin o sıcaklığını ve duymamak şarkıcının o hep aynı şarkısını. Uzasın istiyorum işte. Uzasın. Sabaha 100 yıllık bir ömür kalsın. Yürüyorum. Yalvarırcasına yürüyorum sanki yavaş yavaş. Ne olur, ne olur biraz daha kal, biraz daha. Yokluğunla savaşmaya hazır değilim daha. Nasıl da geçiyor ah bu dakikalar. Ölesiye bir kinle nasıl da kısalıyorlar. Belli ki ölesiye bir sevdayı görmek istemiyorlar. Yürüyorum öylesine ağır ve sakin. Sanki hiç gitmeyecekmişsin gibi solukla. Bir yakarmadır devam ediyor huzurunda. Ne olur biraz daha kal, biraz daha. Yokluğunla savaşmaya hazır değilim daha. Ne olur biraz daha kal, biraz daha. Yürüyorum. Yıldızlar da yürüyor benimle, dolunay bile. Karanlık giyiniyor o korkunç geceliğini. Yalnızlığın pusuya yattığı sokaktayım şimdi. Kulağımda o şarkının o son izleri var. Son yakarmaları var sana. Gitme kal. Ne olur, ne olur. Biraz daha kal.
Yürüyorum. Yürüdükçe kısalan mesafeler boğazımı sıkıyor. Bir acı zehir karışıyor kanıma sanki. Bir şeyler düğümleniyor genzimde. Yıkılan bir duvar gibiyim sanki. Enkaz altında kalıyor her şey. Şarkı getirmiyor hala seni. Şarkıcıya kızıyorum bu sefer. Karanlığa kızıyorum. Geceyi de alıyorum yanıma. Sabaha kadar kabuslarla savaşıyorum. Yürüyorum. Yalvarırcasına yürüyorum sanki yavaş yavaş. Gökyüzünün en parlak yıldızında kayboluyor hislerim. İçimde küllenen tüm ateşler yanıyor, yanıyor kağıtlar, resimler ve şarkılar. Vefasız bir sürü sözcük dilime dolanıyor. Allah'ım, daha acının bir başka yanı da mı var? Ağlayan bir rüzgar, iç çekişen bir korku, bana kalan artık koskoca bir gözyaşı. Çünkü sabaha daha çok var. Bağıra çağıra seni yazıyorum, yatağa atıyorum kendimi. Ne vardı gitmeseydi diyorum, ne vardı biraz daha kalsaydı, konuşmasaydı, sussaydı ve bir ömür sadece baksaydı. Ne vardı beni birazcık olsun, birazcık daha yaşasaydı. Şimdi adımlarımdaki gözyaşlarım gecenin koynunda. Ve sabaha kadar benimle ayrılıklar, sonlar, gitmeler ve gelmeler, ağlamalar sonra ve yakarmalar, bir vefasız bakış, bir de azıcık dolu sitem dolu bir gülüş. Bana kalan koskoca bir yalnızlık var. Şimdi geceye saklı korkular, gecenin sessizliği ve sen, bir de bu gecenin içinde saklı olan o kahrolası elvedan var, elvedan var, elvedan.
Düz dara yar, düz dara yar, zülfün düz dara, 99 yarem var, sen açtırdın yüz yara. Düz dara yar, düz dara yar, zülfün düz dara, 99 yarem var, sen açtırdın yüz yara. Oy aman aman aman, burası Adıyaman, Alem düşman kesildi seni sevdiğim zaman. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesildi seni sevdiğim zaman. Düzdedir yar düz.